Evet arkadaşlar, bugün Arefe. Herkesin Ramazan bayramını kutlarım. Yarın bayramın birinci günü. Allah nice bayramlara kavuştursun. Ailemizde sevdiklerimize inşallah hep beraber nice bayramlara erişiriz. Mübarek Ramazan ayını geride bıraktık. Oruç tutanlar, tutmayanlar, herkesin bayramı kutlu olsun. Tutmaya imkanı olmayanlar, Allah onlara da inşallah şifa versin diyelim. Sağlık sorunu olanlara, hastalara şifa, dertlilere deva, parası olmayanlara da para versin. YTL Osman'ın dediği gibi helalinden ve en hızlısından 10 milyon dolar, helalinden ve en hızlısından 20 milyon euro, helalinden ve hızlısından 18 katrilyon Türk lirası İnşallah en kısa zamanda nasip etsin. Hava 17 derece, güzel bir hava var. Şöyle bir Viaport'a doğru turlayacağım. Hem biraz şu DJI Mic Mini'nin de rüzgar sesini denemiş olacağım. Bakalım ne oluyor ne bitiyor göreceğiz. Ya şu Ejeyas marka bir interkomum var. Çin'den almıştım, Amazon'dan. Onu değiştireceğim değiştireceğim bir değiştiremedim. Adamlar tam kaska açık kask mikrofonu koymuşlar. Çubuk gibi ağzımın içine giriyor resmen. Sağa büküyorsun olmuyor, sola büküyorsun olmuyor. Kardeşim tam kaska niye açık kask mikrofonu koyuyorsun ya? Koysan onun içine kablolu mikrofon. İşte uğraştırıyorlar insanı boşu boşuna. Ama işimi gördü mü gördü yani. İşimi görme konusunda çok bir sıkıntı çekmedim. Telefonları arayanı görmek istiyordum. Çünkü bu kaskı bağlamadan, yani interkomu bağlamadan sadece telefonla motor ekranı arayanları göstermiyor. O yüzden ikisini de bağlamak gerekiyor. Hem kaskı hem telefonu motora ayrı ayrı. Arayanları ekranda görmek için acilinden bu interkomu aldım. Bakalım İstanbul boşalmış mı? Trafiğin durumundan göreceğiz. İstanbul boşalmış mı? Yoksa hala araç çıkışları devam mı ediyor? Onu göreceğiz bakalım. Oo, o ki o trafik var ya. Kilit ötesi, kilit ötesi. Aman tanrım. Aman tanrım. Şehirler arası yol kilit ötesi. O zaman ne yapıyoruz? Buradan ben tıpış tıpış geri döneyim en iyisi.
Şöyle E5'e doğru kayayım. Yoksa buradan hiçbir yere gidemem. Burası var ya şu an Kurtköy'e kadar, belki de Tuzla'ya, Tuzla'nın ilerisinde Gebze'ye kadar kilit olabilir. Hemen şuradan geri dönelim. Çevre yolundan yine Riva'ya doğru kaçayım en iyisi. Kurtköy tarafından vazgeçtim. Riva'ya doğru bir gideyim. Ah be, yaz da geldi vallahi, hava 21 derece. Muhteşem bir hava var. Vallahi arkadaşlar bu vlog işlerine daha tam alışamadığımdan dolayı her seferinde camı silmeyi de unutuyorum. Eğer kötü görünüyorsa kusura bakmayın yani şimdiden. Yani motora karşı çok titiz değilim. Yazın ayda bir anca yıkarım. Belki de 2 ayda bir, artık kirlilik durumuna göre değişiyor tabi. Yani öyle sil parlat birisi değilim. Sıcak oldu bayağı. Şimdi şu camı hava gelecek şekilde contasını basmadan kapatayım. Havalandırma olacak şekilde. Lastik hava basınçlarımız düzgün mü bir bakalım. Evet, düzgün. Ortalama yakıtımız 4.4 litre gösteriyor. Benzinimiz de var. Tamam, güzel. Çok hoş. Her taraf beton bina. Nefes almaya yer yok ya. Kıyıda köşede 3 tane ağaç var. Onlar da peyzaj, sonradan getirilip dikilmiş ağaçlar. Hiçbiri böyle hani orman niteliğinde kendi doğal döngüsünde yetişmiş ağaçlar da değil yani. Ha, birkaç tane şöyle kıyıda köşede varsa vardır. Şimdi de finans merkezinin içine gireyim. Oradan geçeyim. Çevre yoluna bağlanayım ama bakalım trafik yok gibi E5'te. Aha bakayım, birinci çevre yolu daha açık. FSM'ye doğru devam edeyim de Riva'ya doğru gideyim. Şehitler Köprüsü'ne gitmeyeyim. FSM Ankara değil. Aynen FSM'ye doğru gideyim. İşte burası da beton yığını yeni Finans Kent mahallesi. Millet yeşile hasret, bizimkiler de yeşil düşmanı. Lan burada kasis varmış bak. Abi baksana ya, şehir çıkışı var ya. Ankara yolu kilit. Ben şurada FSM'den kaçayım hemen de. Kendimi rahat bir yere atmaya çalışayım. Şuna bak ya, bu nedir be? Vay vay vay. Çok fena ya. Bunlar memlekete biraz zor varsınız. Demek ki hala İstanbul'dan tamamen kaçamadı millet. Bugüne ilk güne Arefe güne kalanlar var. Böyle trafik bu kadar yoğun olunca hiç tadı olmuyor ya. Her taraf araba dolu.
Aşırı trafikte motorla da bazen sıkışıp kalıyorsunuz. Hani her yerde de emniyet şeridi de olmuyor. Aralardan kaçmakta sıkıntı oluyor bu sefer. Herkes tabii iyi güzel havayı bulunca kendini dışarı attı. Bayram tatili de var tabii. Tabii böyle olunca da insanlar kendini dışarıya attı. Yavaş be kardeşim, yavaş ya. Ya şu emniyet şeridinde bu dörtlüleri yakmış. Bu kadar hız yapmanın anlamı ne ya? Ya ne işin olursa olsun. Yani canını tehlikeye atmaya değer mi ya? Canını tehlikeye atmaya değer mi? Mondial RX3. Benim de bundan RX1'i vardı. Motora ilk onunla başladım. Küçük hafif güzel bir motordu yani. Arıza çıkarmadı ama 6000 kilometredeyken arka amortisörü patladı. Yani evet, dayanıksız yani, yapacak bir şey yok. Kasislerden geçerken yavaş geçeceğim. Tabii garantiye de girmiyor. Garantisi var ama garantiye sokmuyor bile yani. Servise gittiğin zaman diyor kullanıcı hatası. Daha kafadan kullanıcı hatası. Adam yani parçanın girişini bile yapmıyor garantide. Hani fabrika bir değerlendirsin falan hiçbir şey demiyor. Yani o yüzden bu Çinliler satış sonrası servis hizmet diye hiçbir şey yok Çinlilerde. Alacaksın, bozulana kadar bineceksin. Yaptırabilirsen yaptıracaksın, satacaksın. Elinde kalma ihtimali de var yani. Büyük patlayabilirsin. Ama RX1 o açıdan iyiydi. Mesela bu RX3'ler o kadar sağlam değil yani. Bunların hep ABS beyinlerinde falan sorun çıkmıştı zamanında. ABS'li piyasaya çıktı, sattılar ama sonradan hep ABS beyinleri patladı motorların. Ama tabii her zaman söylüyorum, insanlar Çinliler sayesinde motora başlıyor. Yani bu Çinliler olmasaydı kaçımız motora başlayabilirdik? Hemen herkes öyle Honda ile, Yamaha ile, BMW ile başlayabiliyor muyuz? Başlayamıyoruz. O yüzden Çinliler sayesinde motorcu olduk yani. Durt'un Airbag yeleğini aldım. Bir senedir ben de, belki daha fazla oldu. Her seferinde giyeceğim diye yola çıkıyorum. Sonra sıcak havalarda bunaldığımdan dolayı giymiyorum. Giymedikten sonra da böyle yola çıktığım zaman ulan keşke giyseydim diye bir içimden ufaktan bir pişmanlık oluyor. Çünkü bak bir kere lazım olur, tam lazım olur yani. Bir kere lazım olur, tam lazım olur. Yani sıcak bucak ter mer fark etmez, giyeceksin abi. Yani kanın döküleceğine Allah korusun terin dökülsün. Evet bak şu Kuzey Marmara Otoyolu'nda yoğunluk dağıldı o tarafa doğru. Şehrin içine doğru böyle Kavacık'a doğru trafik boşaldı şimdiden. Demek ki yine millet o Kuzey Marmara yoluna yüklendi biraz da. Oradan sonra açıldı trafik. İyi güzel. Bayramda hava müsait olursa bize de güzel bir tur şansı çıkar yani. Hava gayet güzel.
Yollarda böyle giderse rahat rahat güzel bir tur çıkarırız. Abi yazı seviyorum ya. Ne güzel bak. Ağaçlar yeşermeye başlıyor. O kışın sonbaharın sarılığı gidiyor. Rahat rahat üşümeden, titremeden, çok kalın giyinmeden motora binebiliyorsunuz. Kışın öyle değil ama. Kışın kaç kat giyinmek zorunda kalıyorsun. 3 katman altına giyiyorsun. Aynı bu dağcıların yaptığı gibi katmanlı giyim. Bir de üzerine montun katmanı, montun kendisi falan derken oluyorsun lahana gibi. Kat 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 lahana gibi oluyorsun yani. Ya Allah Allah, gel sıfır, gel sırtıma çık ya. Soldan geçebiliyorsan geç, geçemiyorsan biraz frene bas. Allah Allah. Gel sırtıma çık ya. Adam ezecek gibi geliyor ya. Harleyci, Harleyci gidiyor. Çok acayip bir kafa ya bu Harleyciler. Yani baksana abi adamın üzerindeki kıyafete. Yani bu açıdan görünüyor mu bilmiyorum ama hani bu mesafeden. Deri yelek, tişört, yarım kask, artık yarım mı tam mı onu göremedim ama. Öyle. Yani ekipman kullanmıyor adamlar. Abi ben ekipman kullanmadığım zaman normal kıyafetle motora binsem kendimi vallahi çıplak binmiş gibi hissediyorum motor üzerinde. Öyle güvensiz hissediyorum yani. Alışmışız bunlara. Yaz kış ekipmanımız tam. Yani bunlar nasıl güvenip de bu motora yani, tamam tarz marz da nasıl güvenip de biniyorlar kardeşim ya. Hiç motordan düşmemiş olamazlar. Herkes illaki motordan düşüyor. Ve acısı büyük oluyor yani, öyle yavaş da düşsen motordan düşmek, bisikletten düşmeye falan ya da öyle top oynarken ayağın takılıp düşmeye benzemiyor. Sürüklenmesen bile canın yanıyor yani. Sonuçta burada nereden baksan 80 santim yükseklikte oturuyoruz yani ortalama. 80 santimden 1 metreden yere çakılıyorsun yani. Olduğun yerde düşsen bile. Arkamı takip ediyorum mesela. Böyle bazı adamlar sırtıma çıkacak gibi geliyor. Atıyorum şehir değiştirecek, şerit değiştirecek ya da başka farklı bir yöne gidecek, dönüş yapacak oluyor falan. Hiç sinyal minyal hak getire. Yani ben şu motorcu olduktan sonra arabada da trafik kurallarına daha çok uyar oldum. Biraz daha motor, ekipman falan bunlara geçelim. Hayatın içindeki mevzulardan bahsedelim. Bu aralar canımı sıkan bazı şeyler var. Vergi mevzuları. Bunlar başta geliyor. O da nedir? Belki de herkesin başına gelmesi muhtemel olan, özellikle maaşlı bordrolu çalışanların başına gelen, aynı sene içinde iki farklı işverenden, iki farklı işverende çalıştıysan, iki farklı işverenden maaş aldıysan, devlet senden ücret beyannameni vermeni bekliyor. O da nedir? Abi ben şimdi 4 ay bir iş yerinde çalıştım diyelim. Tamam, eyvallah. Ondan sonra 8 ayda 2024 yılı içinde başka bir iş yerinde çalıştım.
Zaten ben matrahımı yeni iş yerine geçerken kümülatif vergi matrahımı taşıyorum. Yani kümülatif vergi matrahı nedir? İşte o zamana kadar o 4 ayda ilk işverenden senin kazandığın neyse onun üzerinden devam ettirmektir. Yani 300 binse 4 ayda 300 bin kazandıysan atıyorum. Ya da 100 bin kazandıysan 100 bin devam ettirmektir. Yani matrahı sıfırdan başlatmıyorsun. Vergi dilimini sıfırdan başlatmıyorsun. Yani biraz şu an çok sığ anlatmış oldum ama merak edenler işte bu kümülatif vergi matrahı nedir filan, vergi dilimi nedir onlara bakabilir. Neyse, ben kümülatif vergi matrahını taşıdığım halde yeni iş yerime, yani vergimi tam olarak ödediğim halde, hiçbir vergi ziyana, vergi kaybına yol açmadığım halde bir SMS geldi. Gelir İdaresi Başkanlığı çat efendim 2024 yılında birden fazla ücret geliriniz tespit edilmiştir. Hazır beyannameden beyanname verin. Hazır beyanname.com'dan ücret beyannamesi vermeniz gerekmektedir. Ya kardeşim, ben zaten vergimi, matrahımı taşımışım. Vergimi tam ödemişim. Sen benden daha neyin beyannamesini istiyorsun ya? Bana vergi çıkmaması lazım. Tabii insan haliyle stres oluyor. Ulan vergi mi çıkacak, ne olacak falan diye. Neyse abi, Gelir İdaresi'nin sitesine giriyorsunuz. İnternet vergi dairesine. İnteraktif vergi dairesi değil bak. İnternet vergi dairesine giriyorsunuz. Orada işte ücret gelirlerin kısmı var. Oradan işte gelirlerinize bakıyorsunuz. Ne oldu, ne bitti. Hangi ay nereden ne almışım. Ondan sonra oradaki tutarları bak. Devletten aldığın tutarı devlete geri bildiriyorsun. Tamam, bu yani yaptığın şey. Giriyorsun oraya. Ondan sonra yani bordrolarındaki çıkan tutarı oraya giriyorsun. Aldığın ücret ne kadar matrah. Efendim oradan kesilen vergisi ne kadar. Onlara işte giriyorsun, vergi düşüyor falan. Bir de kendi sistem yeniden bir vergi hesaplıyor sistem üzerinde. Bakıyorsun ekstra vergi var mı yok mu? Sen zaten vergini tam ödediysen ekstra vergi olmaması lazım. Ki öyle de çıktı zaten. Öyle de çıktı. Ama ne oluyor bu sefer? O beyannameyi vermek zorundasın. Vermezsen bu sefer özel usulsüzlük cezası falan yersin. Yani tespit edildiği zaman beyanname vermemekten 3000 lira falan ceza yersin. Beyanname vermek zorundasın. Beyannameyi veriyorsun, çat damga vergisi. Yani senin ücretten dolayı gelir vergisi sana çıkmıyor ama sıfır çıkıyor ödenecek vergi. Beyanname verdiğin için boş beyanname de versen sıfır beyanname 672 lira damga vergisini geçiriyor sana devlet. Ya kardeşim, ben vergimi tam ödüyorum. Benden çatır çatır kaynağında kesiliyor bu vergiler. Daha elime maaş geçmeden kesiliyor. Bir de üzerine beyanname vermek zorunda kalıyorum. Bir de üzerine damga vergisi ödüyorum. Ya arkadaşım, bu ne perhiz yani, bu ne lahana turşusu ya. İliğimiz, kemiğimiz, elimiz, ayağımız, her tarafımız nereye dokunsak vergi oluyor ya. Nereye dokunsak vergi çıkıyor bir şeylerden yani. Oğlum bu millet muhasebecisi mi? Sen bunu bir teknik olarak çözsene bu sorunu. Bu millet muhasebeci mi ya? Herkes mali müşavir olmak zorunda mı yani? Beyanname versin, onu yapsın, bunu yapsın.
Herkesin böyle yetkinliği olmak zorunda mı? Beyanname nedir efendim? İnternet vergi dairesi nedir? Emin olun bir sürü bunu bilmeyen insan vardır. Yani hadi bizim mesleğimiz bu, biliyoruz falan, anlıyoruz yani. Anlamadığımız yerde de teknik olarak destek alıyoruz falan. Bir şeyler yapıyoruz da. Bu nedir abi ya? Vallahi yani. Eskiden babamların zamanında millete vergi iadesi için fiş, torbalara fiş doldurup torbaların üzerine fişlerin bilgileri falan yazılırdı. Onlar gönderilirdi falan. Yani bu Angarya'nın modern versiyonu. Bu sefer de giriyorsun, fişmiş girmiyorsun belki ama internet vergi dairesinin sitesinden beyanname falan dolduruyorsun. Yani nedir abi bu ya? Nedir yani? Amerikan borsasına mesela işlem yapıyorsan, şimdi borsada işlem yapanlar beni anlayacaktır. Türk borsasında kaynağında kesinti oluyor, eyvallah. Hemen işlem anında senden vergini kesiyor ya da artık nasıl yapıyor bilmiyorum. Ekstradan bir kazancın için beyanname vermek zorunda değilsin. İşte gayrimenkul, menkul sermaye iradı diye geçiyor. Menkul sermaye iratların için oradan ettiğin kar için filan bir beyanname vermek zorunda değilsin. Ama Amerikan borsasına girersen, oralara girersen, kar sağlarsan ertesi yılın takip eden Mart ayının sonuna kadar beyanname vermek zorundasın. Senden bir güzel artık kazancının tutarına göre vergi alıyor. Ya kardeşim sen ne yaptın ki? Yani senin bana ne faydan var ki bu konuda, atıyorum yol mu yaptın, su mu yaptın da neyin vergisini alıyorsun ya? Ben yurt dışı piyasalarda işlem yapmışım. 3-5 kuruş iyi kötü kazandıysam kazanmışım. Onun üzerinden vergiyi bana yapıştırıyorsun hemen yani. Nedir abi, sen bana bir elektronik hizmet mi verdin? Efendim aracılık mı yaptın, danışmanlık mı yaptın, bana bir finansal eğitim mi verdin? Neyse, bir de onun şimdi işte beyannamesini varsa 3-5 kuruş karın, onun beyannamesini vereceksin, vergisini ödeyeceksin. Bir de eskiden bütün yaptığın işlemleri, yıl içindeki yaptığın işlemleri, alışını, satışını, kaçtan aldın, kaça sattın, kaç para kar ettin, toplam karın ne, işte temettülerden ne kadar aldın falan. Kalem kalem kendin hesaplıyordun hepsini. Şuna bir yol vereyim de gitsin. Hepsini kalem kalem kendin hesaplıyordun. Şimdi Allah'tan aracı kurumlar bunu çözdü de sana direkt işte menkul sermaye iradından kazancın varsa kazancını söylüyor. Elde ettiğin temettü gelirlerini falan söylüyor. Ortaya bir rakam çıkıyor, onu beyan edebiliyorsun. Ya dediğim gibi herkes muhasebeci olmak zorunda mı ya? Herkesin bu kadar atıyorum mali bilgisi olmak zorunda mı? Vatandaşta zorluktan başka bir şey değil. Zorluğunu da geçtim. Artık yani gırtlağımıza kadar vergi olduk ya. Gırtlağımıza kadar. Nefes aldın, nefes vergisi alacaklar. Neyse abi. Bu konularda dertliyim. Yapacak bir şey de yok. Elimizden de bir şey gelmiyor. Vatandaş olarak tepkimizi meydana koysak da sesimiz duyulmuyor.
Sen yani küçük mükelleften, vatandaştan bir kuruşu bile kaçırmıyorsun. Ama büyük babaların milyon milyon vergi borcunu siliyorsun. Affediyorsun filan. Kimler oldu belli, isimlerini anmaya gerek yok. Başımıza şimdi iş gelmesin. Ya bu hak adalet değil yani. Adalet değil. Devletin dini adalettir demişler. Yani zar zor kazandığımızı bu kadar yüksek oranlarda vergiyle, tamam vergi kutsaldır, hakkıyla al. Ama çok kazanandan çok al, az kazanandan az al kardeşim yani. Sen büyük babalara affedip bir kuruş vergi ödemezken onlar vatandaşa yükleniyorsan eğer, bu hak da değil, adalet de değil yani. Bunlar da var ya, emniyet şeridinden adam sağlıyorlar ha. Apache motorcu tayfası. Apache tayfası, Apache. Ah ah, ne diyeyim işte. Burası da artık Riva'ya yaklaştık. Layla Kır Bahçesi, Kır Düğünü. Bundan sonra işte ne bileyim kahvaltıcılar filan, restoranlar. Onlar başlar. Yazın deniz için kalabalık oluyor. Pek deniz kafası yok buralarda yani. Yani daha doğrusu işte deniz kafası yok derken millet geliyor da bende yok. Yani var ama burası için diyorum yani. Burada keyifli değil ya. Çok kalabalık oluyor. Bir de çok da temiz de olmuyor tabii. Kalabalığın olduğu yerde çer çöp mikrop dolu oluyor. Ya geç hadi geç. Yol veriyorum sana, geç. Allah Allah ya. Ben yol veriyorum, o da yavaşlıyor. Yürüsene. Demektir aşk bazen sabretmektir. Bana mı sordun gönlümü çalar, utanmadım yeminler ederken. Uğur Karakuş büyük sanatçı. Yani seviyorum kendisini. Adam okuyor ya. Güzel eserleri var. Tabii ben şu an biraz sözlerini uydurmuş olabilirim ama orijinalinde 10 numara şarkı. Bana mı sordun gönlümü çalarken, hiç korkmadım beni benden alırken, utanmadın yeminler ederken, sen de vefasız hayırsız çıktın. Hadi bakalım yapıştır oğlum. Yüksek hızlarda da sesini bir kontrol edelim senin. Güzel sesler ver bize bugün. DJI Mic Mini denemesi. Hadi bakalım. Bu kaçıncı denemem artık. Dene dene ben de bıktım ama artık yani bir sonuç almamız lazım da yani. Artık bizi uğraştırma kardeş.
Ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbi ya. Sollama yasak kardeşim. Oraya adam dümdüz çizgiyi çekmiş. Kurallara uymak bu kadar mı zor ya? Bu kadar mı zor yani? Motorcu. Arkadaş sen de işte aynısın. Riva Kamp. Burası da Türkiye Futbol Federasyonu tesisleri. Futbol Federasyonu'nun binaları işte, neyse. Tesis mi artık, yönetim binası mı? Riva merkeze geldik. Ercan Burger, Bereket Döner açılmış da burası var mıydı? Yok da. Burada biraz mola verelim ya. Ah, ne bakalım. İyi, estire estire geldik. Hava da güzeldi. Yani şu eldiveni alarak doğru bir karar verdim gibi. İnşallah tez zamanda bozulmazsa filan. Şu özellikle boğa sistemi ömür boyu garantili diyorlar ama yani eldiveni rahat giyip çıkarmak motorda çok önemli bir şey ya. Evet. Keyifli bir sürüşün ardından hava da güzel. Riva merkeze geldim. Şöyle bir turlayalım. Arkamda gördüğünüz kısım restoranlar. Hava güzel. Ne sıcak ne serin. Terletmiyor. O açıdan iyi. Yani sürüş için keyifli. Motorumuz da maşallah çok temiz abi, baksanıza. Yani zincir fena değil gerçi ama biraz çamur olmuş alt taraflar falan. Ona bir su vurmam lazım. Kamera rüzgar almasın diye altına şöyle pilates bandı aldım Decathlon'dan. Bunlar hani kauçuk ya. Altına şöyle kenarlara şuralara bant yapıştırdım çift taraflı. Bunu böyle gerdirdim. Şöyle bir çene pedi gibi bir şey yaptım. Mikrofonu da alıyorum. Bunu da içine koyuyorum. İşte mümkün olduğu kadar rüzgarı kesmeye çalışıyorum ama ne kadar mümkün bilmiyorum artık yani. Mümkün olduğunca içeri giren rüzgarı kesmeye çalışıyorum. İşte böyle arkadaşlar. Çekim işleri kolay değil haliyle. Biraz uğraştırıyor. Yani bir de benim gibi işten anlamıyorsanız hepten acemi çırak çıkıyorsunuz bu işlerde haliyle. Yani çantanın bütün aparatlarını, kameranın işte selfie stick'ini, diğer o selfie stick'in ucunu falan taşımak. Büyük çanta aldım, kılıf aldım. Hepsini taşımak kaba oluyor filan. Mic Mini'nin paketini ayrı taşı. İşte kameranın ekipmanlarını falan ayrı taşı. Zor oluyor. O yüzden sadece kamerayı aldım. Bir de mikrofonu tek. Zaten şarjı uzun süre gider diye. Tek mikrofon aldım. Kameranın da yedek pillerini de aldım yanıma, attım cebe. Direkt öylece çıktım yani. Hiç diğer çantaymış, case'miş bilmem ne uğraşmadım. Zaten baksana abi, her tarafımız dolu.
Kaskı buraya koyunca hiç yer kalmıyor diye gittim For Riders'tan şu çantayı aldım. Ya güzel, kullanışlı, iyi oluyor ama bu sefer de işte bacağımı atamıyorum. O yüzden enduro binişi yapıyorum motora. İnip binerken hep aynı şekilde inip biniyorum. Öyle yani. Çözüm üretmeye çalışıyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Ha şu kameranın tutma yerini de 3D Partworks diye, 3D Partworks diye yerli malı bu. Konya'dan geliyor yanlış hatırlamıyorsam, oradan gönderiyorlar. Bu parçayı da yerli malı aldım. İyi çıktı yani, sağlamlığı güzel. Şöyle göstereyim, ışığı şöyle alalım. Sağlamlığı güzel. Taş gibi de yapıştırıcısı yapışıyor. Şu diğer mandalları falan da iyi. Tam böyle kaska uyumlu. Kaskım AGV K6S. K6S kaska uyumlu yapmış birebir. Adam bir gönderdi. Yani luk diye cuk diye oturuyor yani yerine. Güzel yapmış. İşte Chin Mount diye bir yabancı marka var. 65 dolara mı 60 dolara mı ne satıyorlar. Ona o kadar para vermeye gerek yok bence. Gayet iyi. 3D yazıcıdan basmış adam yapmış. Güzel gayet. Neyse arkadaşlar. Birazdan yola yine geri dönüş yoluna girerim. Bir ara verelim burada şimdilik.